Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir yeni bir güzel pizza, iyi pizza, güzel pizza bölümüne hoş geldiniz. Burada lütfen yaşını gir diyor arkadaşlar. Yaşım 10. Ve arkadaşlar yeni pizzacımız açılıyor. Yeni pizzacının uğruna hep abone, like ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Lan bu Ankalanti'yi geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu Ankalanti'yi geçeceğiz. Yeni bir pizzacımı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur kardeş. Ona mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim soslu ve peynirli. Tamam Allah Allah. Biz senden iyi pizzacıyız kardeş. Arkadaşlar diyor ki her yaptığım malzeme paraya geliyor diyor. Şu anda arkadaşlar oha. 1 liradan fazla gitti şu anda sosa. 3 lira falan gitti yani. Şöyle gidiyoruz. Ulan ben bu adamı sevmedim. Farklı mısın? Hadi lan normal. Şöyle pizzamızı gönderiyoruz. Heh, mükemmel. Ne sandın? Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha. Aynen olamayacağız. Aynen aynen. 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 Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmüyorum. Güzel peynir pizzamızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilim bölerseniz harika olur. Tamam kardeşim, hemen yapalım. Arkadaşlar daha önce oynamıştım ama bıraktım. Onun için oyunu biliyorum. Bunu Mert ve Eymen adlı arkadaşlarım öğretti. Yani onlara da teşekkür ediyorum. Çok güzel bir oyun. Bir iki sene önce öğrendim. Yeniden başlayayım da arkadaşlarımla çekeyim dedim. Abonelerim de görsün dedim. Harika, tam istediğim gibi demiş. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamurun üstüne hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ablacım sen ekmek almaya mı geldin ya? Allah Allah. Bildiğin hamuru açıp göndereceğiz. Allah Allah. O zaman git yanında fırın var, oradan ekmek al. Allah Allah. Ha. 3 lirada karımız var. 10 don. Boş tabii ki. Tabii ki de 10 don. Sana bir peynir pizza. Lütfen kesmeyi unutma. Zaten unutmayız. İstersen seninkini 100 dilim yapayım ya.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu oyun adı İyi Pizza, Güzel Pizza. Galiba ilk oynamaya başladığım seneler 2022'nin sonlarına doğru başladım. İşte 2023'e doğru başladım arkadaşlar. Şu anda hala severek oynadığım bir oyun. Express Kargo buyur diyor. Dünya Pizza'da RDB DPN'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPet. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle DPD. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. 5 lira verdi. Güzel. Bir elmas verdi. Burayı boşver. İyi günler. Öyle arada pizza yemek için uğrarım. Hikaye. İlerlemeyi sürdür. Bu da hikayelerimiz varmış ilk defa. Bu ne diyor? Açmak için bölümlerimi bitirmem lazımmış. Evet arkadaşlar, birinci gün bitiyor. Kaç TL kar yapmışız? 44 lira. 44 lira arkadaşlar para. 7 lira bahşiş. Para iadesi yok. Kullanılan malzeme 14,5 lira. 36 lira karımız var. Ve sucuğu ücretsiz bir şekilde açıyoruz. Haberler. Arkadaşlar haberleri boş verin. Atlayın direkten. Atlayın yani. Haberleri okumaya gerek yok. Şöyle al. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birincilikte oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzel de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklarda peynir ve sos da var. Çaylak 6 yeşil dilim bebe dilimlerini görmek istemiyorum. Tamam mı? Oğlum sen zaten popüler bile değilsin. Daha bir de geliyorsun. Bebe dilimlerini görmek istemiyorum. Geç. Tam şöyle. Lan niye kalp bunlar ya? Neden kalp? Neden? Neden? Normal olsun. Sana yamuk koydum hatta. Çünkü sen tam bir yamuksun ya. Arkadaşlar bu arada YouTube'da videom yükleniyor galiba. Ya da yüklendi. Tam olarak bilmiyorum.
Bu sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam, koyarız. Sıkıntı yok. Sucuklarımız daha 2-3 dakika sonra gelmiş. 2-3 dakika önce gelmiştir. Yani sucuklarımız da kalp şeklinde olduğu için dünyanın en meşhur sucuklarıdır. Peynirimiz inek peyniridir. Sosumuz doğal domatesten yapılmıştır. Yani çok sağlığa önem vermiş bir dükkanımızdır. Hatta sucuklarımız Antep sucuğudur. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizzaydı. Teşekkür ederiz. 3 lira da bahşiş verdi. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlarına kadar geldiğine emin ol. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza. Ne alaka? Kenarlarına kadar geldi. Ah. Şöyle. Arkadaşlar 4. veya 3. güne kadar gelip bitiririz. Daha sonra da devam ederiz. 7. dakika olmuş bile. 3. günden. 3 dileğim olsa bu sana 3 tane daha isterdim. <laughs> Oha, abartma be. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne? Doğru. Aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun, sos, peynir, sucuk. Ayran sen biz de sadece sucuk koyduk. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Bu kalpler sizin için. Aşağıdan like atıp abone olup yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve artık arkadaşlar 2023 Temmuz'da YouTuber'lığa başladığım için Temmuz'a doğru geliyoruz. Eğer Temmuz'a doğru inşallah 100 abone olursak 100 abone plaketi yapacağım kendime kartondan. Leziz zaman ayırıp bana tekrar sor. Evet arkadaşlar, yavaştan akşam oluyor. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Sucuklu pizza istiyorsun herhalde. Arkadaşlar bu arada oyunda nasıl oynuyorum yorumlara yazın. Bunu birçok ya.
Yanlışlıkla oraya bir sucuk fazla attım. Bir sucuğun tanesi 10 kuruş arkadaşlar. Oraya 18 sucuk koyuyoruz. Şöyle. Şöyle. Al bakalım. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. <laughs> Pizzanın adı yok ki. Sucuklu pizza. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Ailemi paylaşmak için iki tane peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini de 8 dilime böl. Tamam, o iş bizde. İki tane peynirli pizza. İyi. Siparişlerimiz artıyor. Şöyle ekleyelim. Şöyle. Şöyle tamam. Al bakalım. Kıyafetsiz şahane pizza. Şuradan. Mutlu müşteri diyor. Başarınız 60 lira kazanç, 16 lira bahşiş, 39 lira malzeme masrafları. Köpek baskotu, dekorasyon. Oha. Karnaval, sevgililer günü. Premium. Oha. Bence masaya şu anda gerek yok. Arkadaşlar bize şu anda şu lazım. Ya da şu üçünden birisi lazım. Şöyle sonraki günümüze de başlayalım. Şöyle geçelim. Şuradan şunları alalım. Sonra şunları alalım. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizzaya yapmaya başladım bari. En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Yarı peynirli yarı sucuklu yaptı gidelim. Tamam, yaparız yaparız yaparız. Ben biliyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bu. Cidden yarı yarıya olmadım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Arkadaşlar 10 dakikaya galiba videom var. 12-14 dakikaya tamamlamam lazım.
Şöyle. O hiç fena değil. Tamam tamam tamam. Zaten senin ne diyeceğini biliyorum ben. İyi günler, buraya yarım ve yarım yarım pizza alalım. Çok güzel, yarı peynir yarı sucuklu bir pizza alamıyorum. 6 dilim yiyorum. Tamam, zaten 6 dilim alıyoruz. Şöyle hızlı hızlı arkadaşlar, çok seri koymam lazım. Çünkü videoyu ulaştırmam lazım. Dördüncü güne kadar ve ulaşmayacak. Zaten yarım saniye sürüyor bir pizza siparişi. Biz şeyde oyalandık. Gün bitinceye kadar oyalandık. Bu pizzayla bir bütün oldum. Ve arkadaşlar, yepyeni bir videonun sonuna hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.